Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar Skin Club'dayız. 1000 dolarlık bir bakiyemiz var. Bugün bunu katlamaya çalışacağız. Tabii kasaları geçmeden önce açıklama bırakmış oldum. Promosyonu gelerek %7 yükleme bonus elde edebilirsiniz. Her türlü yükleme çeşitimiz mevcuttur. Burayı anlattığıma göre kapatıp yeni etkinliğimiz mevcuttur arkadaşlar. Counter Combat'ta yeni etkinliğimiz mevcuttur. Görmüş olduğunuz gibi yeni etkinlik puanlarınızı orada kullanabilirsiniz. Yeni kasalar. Sanki bana yeni gibi kaldı bu kasalar, sanki birçoğu değişmiş gibi geldi bana. Bir süre açmayınca kasalar değişmiş görüntüleri. Ücretsiz kasamızı açıp diğer kasalara da bakabiliriz. Bakalım. Ne daha kaliteli gibi bir şey olmuş. Çoğu kasa aynı zaten. Grafiği değişmiş diyebiliriz. Yoksa hala aynı. Görüntüleri aynı. Ufak tefek bir oynamaları var. Konuşurken samuray kasasına girip bir 5 tane açtık. 122 dolar verdim. Hadi bakalım. Kötü vermiştin. Hadi. Özel rob. Ya da bir bıçak. İstemem lazım. Son bir tane daha açıp seni burada salalım biz. Hadi. Yok. Hadi upgrade'e gidelim. 2x yapalım. Soldan oynayacağım. Şöyle de oynayabilirim böyle denemek için. Geldi gibi ya da ufak ucundan kaçtı. Geldi geldi. Geldi güzel. 2x yapıp sağdan oynasam da geliyormuş. Hadi bakalım. Yavaşla. Yine sağdaymış. Olabilir. Olabilir. Ne açalım? Hatta kasa savaşına geçelim. Piece of Luck kasamızı koyalım. 600 dolarımız var. Ve o düşük fiyatlarda en iyi kar elde edebileceğimiz kasalar olarak görüyorum. Şöyle klasik açalım. Tacımızı kullanalım. 9 defa winimiz var üst üste. Hadi bakalım.
İlk iki çok kötü çöp verdin. Hadi bakalım. Güzel bir özel drop yakalayabildik. USB yakaladık. Yani kötü. Tekrar ikinciyi çıkarttı. Ne çıkarttın? Çok güzel. Fire Serpent. Şu an çok güzel ilerliyoruz. Birkaç tane daha çıkartırsak düzgün droplar tabii. Çok iyi olacak. Güzel güzel. Hadi. Çok güzel, tekrar Fire Serpent. Mis. Güzel, bu sefer de ben. Güzel, 3 tane Fire Serpent. Bir tane daha çıkartırsak minimum her kişi başı 600 dolar garanti zaten. Evet, son 6 kasa. Hadi bakalım. Sen ne vereceksin? Çok güzel. Bu battle'da kârdayız arkadaşlar. Bu battle'da kârdayız. Hadi bakalım. Güzel, bu da ekstrası oldu. Bu da ekstrası oldu. Son iki kasa. Son kasamız kaldı. Ve sonunda da bir özel drop yakaladık ve ne verdin? Tekrar M4 A1S Welcome to Jungle. Hiç beklenmedik şey çıktı. İki tane çıkartmak şaşırttı. 200 çok güzel, hemen 2x yaptık diyebiliriz arkadaşlar. Upgrade'e gelelim. Bunların hepsini toplu bir item yaparsak kafidir bence. Ama bu riske girmeye de değer mi, o da var. Hadi bakalım. Her şeyi geçtik, karımızı elde ettik. Umarım bu sefer batmayız. Güzel. Güzel. Ne kadar? 1500 dolar. Tamam. Bu kadar yeter. 1000 dolarla girdik arkadaşlar. Şu an 500 dolar karımızla ayrılıyoruz. Videoyu bitirmeden önce açıklamaya bırakmış olduğum promosyonu linkten gelerek %7 yükleme bonusu elde edebilirsiniz. Her türlü yükleme çeşitimiz mevcuttur. Kanala abone olup video, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.